Kız meşe mi bu?
Öyle zar.
Ne oldu? Sağ ol, sağ ol Seyit Bey. Biz kendi sandalyemizi kendimiz çekeriz, sağ ol. Eksik olmayın. Hem biz masa adabını ilk kez görüyor, ilk kez duyuyor değiliz. Alimallah. Sağ ol.
Her şey çok güzel görünüyor. Ellerinize sağlık.
Harika olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Mürvet'le Ayşe arı gibi çalıştılar mutfakta. Elinize sağlık kızım.
Sen hangilerini yaptın? Merak ettim Mürüvvet.
Hep birlikte yaptık.
Çok güzel. Özellikle yaprak sarma.
İçini senin sevdiğin gibi yaptırdım. Bol domatesli. Otelde bir Naz abla yapıyordu ya. Sabri ile çok seviyordunuz. İşte o tarifi Mürvet'e verdim. Çok güzel yaptı. Ellerine sağlık.
Hani abla şey yok, Çerkez tavuğu. Senin şu meşhur Çerkez tavuğun nerede?
Aa yaptım. Bak unuttuk, görüyor musun?
Ben getiririm hemen.
Ben onu şeye koymuştum.
Nereye? Ay gene çöpe mi döktün yoksa?
Anne.
E yaptı, otelde yaptı, çöpe döktü Çerkez tavuğunu. Neyse bu Çerkez tavuğunun başına gelenler.
Zavallı Şura. Kim bilir ne haldedir şimdi. Ona da böyle baktı. Güldü. Ya annen olmasa zor nikah kıyardı sana. Şuraya yaptığı gibi koklardı gülünü atardı bir kenara. Allah'tan ailen var. Sahipsiz değilsin. Hem ben de buradayım artık. Oteldeyken her şeyi gördüm ne de olsa. Ya, kocanın Pera'yı unutmasını, evine bağlanmasını istiyorsan dilediğin zaman tavsiye veririm sana.
Ha. Ey maşallah.
Oh. Bu masanın adeti her akşam böyle olacaksa iyisi mi biz yer sofrasını çok uzağa kaldırmayalım.
Ver bardağını.
Anne düğün yemeğimiz değil mi bu? İçeceğiz de, eğleneceğiz de.
Yeni çiftlere kadehimizi kaldıralım. Sağlığınıza.
Şşt, asma yüzünü bakayım. Ben gayet iyiyim. Hem şu anda seni böyle bir yolculuğa uğurladığım için çok mutluyum. Oradan döndüğünde gülen bir yüz bekliyorum. Şimdiden gülümsemeye başladığını görmezsem içim rahat etmeyecek ama.
Görüşürüz Tina.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın. Aa, çok güzel. Kislovos'taki evimizin bahçesine benziyor.
Bunu diyeceğini, böyle hissedeceğini tahmin etmiştim. O yüzden görür görmez almak istedim burayı. Eğer sen de beğenirsen aklımdaki tek tereddüt de ortadan kalkmış olacak.
Çok güzel. Çok.
Satan kişinin de acil paraya ihtiyacı varmış. Eğer elimi çabuk tutarsam iyi de bir fiyat almış olacağım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çantalar arabada.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Şura. Burayı cennete çevirmek istiyorum. Ama sensiz mümkün değil. Bana yardım eder misin?
Merhaba Emine Hanım.
Buyur.
Merhaba Mürvet. Dün gece Seyit bana uğradı da.
Ben böyle saçmalık görmedim. Daha dün evlendiği karısına mektup gönderiyor. Biz ne biçim adama çattık be. Pes.
Celil ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok bir şey Ayşe. İyi günler. Bana müsaade.
Mürvet, ben Anadolu'ya gidiyorum. Şu an bana en fazla ihtiyaç duyulan yer orası. Bir yuvamız olacaksa bir vatanımız da olmalı. Aradan geçen sürede biz de düşünme fırsatı buluruz, biraz sakinleşiriz diye umut ediyorum. Ben döndüğümde, dönebilirsem eğer, seni özlemiş olacağımı biliyorum. Odada bavulun iç gözünde para var. Senindir. Neye ihtiyacın olursa kullan. Allah'a emanet ol.
Ne yazmış Seyit Efendi?
Bunu bekliyordum ama bu kadar erken beklemiyordum. Boşuyor mu seni?
Sen üstüne vazife olmayan işlere karışma.
Anne, nohut ıslatalım. Yarın yaparız. Hakkı abim sevinir. Yanına da şehriyeli pilav. Cacık.
Senin benden başka kıyın yok Seyit Emin. Bu dalgalar gibi ne kadar coşsan da, ne kadar köpürsen de eninde sonunda bana döneceksin.
Evet, şimdi sıra sizde. Her şeyi anlattık, gösterdik. Karavana atarın canını okurum. Tokatlı gel buraya. Kaldır. Biraz daha kaldır. Aferin. Geç yerine. Aydınlı. Göster bakalım efeliğini. Gel. Aferin. Sen mektepli. Gel bakalım buraya. Sana da aferin. Ama bir dahaki sefer ben nereyi vur diyorsam oraya vuracaksın, tamam mı?
Tamam.
Aferin beyler.
Heh, o tablo şuraya asılacak. Tina.
Ne güzel böyle kapılarda karşılanmak.
Hoş geldin. Tina nerede? Niye gelmedi?
Gelemedi. Demek az önceki sevinç sadece Tina içindi. Beni hiç özlememişsin.
Aa, olur mu öyle şey? Tabii ki özledim. Hoş geldin tekrar.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Gel bak, içeride göstereceğim çok şey var sana.
İstanbul'da işler çok yoğun. Başımı kaldıramadım. Bunca gün nasıl geçti anlamadım o yüzden. Tina da çok yoğun. Serge'le bolca vakit geçiriyorlar. Çok iyi dost oldular.
Çok güzel.
Serge'in tanıdıkları sayesinde Tina'nın yeni piyano öğrencileri oldu. Keyfi her anlamda çok yerinde anlayacağım.
Harika. Başka?
Seyit'i soruyorsan haber yok. Anadolu'dan dönmemiş hala.
Tam düşündüğüm gibi. Şimdi evlendiği için bin pişman. Uzak durmaya çalışıyor. Yakında karşıma çıkarsa hiç şaşırmam.
Geçen onca zaman, burada yarattığın onca güzellik, görüyorum ki sana hiçbir şey katmamış Şura. İyileşeceğin yerde daha kötüye gidiyorsun. Aklını kaçırmaya başladığını düşünüyorum artık.
Petro, lütfen böyle söyleme. İnsan yani geçmişte kalsa da merak ediyor. O kadar. Sadece merak.
Ben de merak içindeyim Şura. Kendi kendine yalan söylemekten vazgeçebilecek misin? Seyit'in kalbinde bıraktığı zehirden kurtulup orada gerçek bir sevgiye yer açabilecek misin? Gerçekten merak ediyorum.
Bütün gün kaçtın benden. Ortalıkta görünmedin.
Araziyi gezdim. Düşündüm. Sana ilk önce ne zaman aşık olmaya başladığımı düşündüm. Önceleri sadece Seyit rakibim olduğu için seninle ilgilendim. İtiraf ediyorum. Bunu alt etmek arzusu seni elde etmek arzusuna karışıyordu. Ama sonra her şeyden bağımsız büyümeye başladın içimde. Hırslı bir adam olarak başladım bu serüvene, aşık bir adam olarak devam ettim. Artık o lanet Seyit'i alt etmek için değil. Sadece seni kendime aşık etmek istiyordum. Ama olmadı.
Petro.
Sen Seyit'i sevdikçe, ondan vazgeçmedikçe ben seni daha çok sevdim. Sen de beni onu sevdiğin gibi sev istedim. Bunun için elimden geleni yaptım. Ama görüyorum ki bu asla olmayacak.
Ne yapıyorsun?
Buraya beni özlemişsindir diye geldim. Belki geçen zaman içinde Seyit'i düşünmeyi bırakmışsındır. Kalbinde bana aşkımla yeşertebileceğim küçücük bir yer açmışsındır diye geldim. Gelirken de yanında bunu getirdim. Karşında diz çökerken bana eşlik etsin diye. Şura, eğer benimle evlenirsen geçirdiğimiz her gün şenlik olacak. Yaşadığımız her mekan cennete dönecek. Mutluluk kapımızdan hiç gitmeyecek. Sana söz veriyorum. Veya boş ver. Seyit için ağlamaya devam etsen.
Petro. İstanbul'a dönmek istiyorum ben. Tina'nın doğum günü yaklaştı.
Peki. Sen nasıl istersen.
Gelen var, gelen var. Tamam bizden. Hey kardeşim.
Baktım pera meyhaneleri zengin edip duruyorum, bir işe yarayayım bari dedim.
Arkadaşlar tanıştırayım. Celil Kamilov. Aramızda böyle şanlı bir askerin bulunması bizim için büyük şans. Bundan sonra sizin canınızı o okuyacak.
Çok yorgunum, biraz dinleneyim, öyle okurum canınızı.
Gel Tokatlı. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk. Aramızda büyük görmek büyük onur. Anlat bakalım. Ne haberler getirdin İstanbul'dan?
İstanbul aynı. Haberler burada ama.
Seni beklemek her gün daha büyük bir azap haline geliyor. Azap veren beklemek değil. Gerekirse yıllarca bekler insan. Ama bir yabancıyı değil, sevdiğini bekler. Evliliğimizin ilk günü hiçbir şey söylemeden bir vedayı bile çok görüp gidecek kadar uzaksın bana. Belli ki sevmiyorsun. İstemiyorsun beni. Evliliğimiz bir ömür boyu işkence olacak. Hem sana hem bana. Azat et bizi Seyit. Boşanalım. Geç olmadan dönelim bu hatadan. Rica ediyorum. En azından bu meseleyi halletmek için İstanbul'a gel. Sağlığına duacıyım. Mürvet.
Bundan iyisini bulamazsınız.
Oo, hoş geldiniz efendim.
Çok nadide bir parça.
Ablanızın kolyesi hazır.
Fiyatı nedir bu kolyenin? Peki alıyorum. Yalnız güzel bir kutu olsun lütfen.
Hay hay. Emin olun eşiniz için en güzelini olanı seçtiniz.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Demek döndün.
Döndüm dün gece.
Güzel kolye. Çok beğenecek.
Şura.
Senin evlendiğinin ertesi günü Anadolu'ya gittiğini duyunca kahretsin ki yine umutlandım. O kızı bırakacak bana gelecek dedim. Ama görüyorum ki yanılmışım. Bıraktın benmişim.
Sen bitti dedin. Ben de buna inandım. Bütün mesele bu.
Sen beni ne zaman terk ettin Seyit? Hı? Benim yüzümden babanla aran bozulduğunda mı? Aileni kollarının arasında kaybettiğinde mi? Sana haklarını helal etmediklerinde mi? Ne zaman?
Ben seni terk etmedim.
Yoksa her şeye rağmen seni bırakmadığımda bir gururumdan vazgeçtiğimde mi?
Yapma Şura. Seni ben terk etmedim.
Hep sen gittin Seyit. Hep sen gittin.
Gittim ama her defasında geri geleceğim dedim. Ya da sana elimi uzattım. Gittiğim yere benimle gel diye. Bütün yaptığım bu.
Yoruldum Seyit. Yoruldum senden, yoruldum ben. Ama seni sevmekten ben hiçbir zaman vazgeçmedim.
Biz ne yaşadıysak birlikte yaşadık.
Peki ya sen? Beni seviyor musun hala?
Sana git dediğimde bana kalmam için tek bir laf söyle demiştin. Yine aynı şeyi yapıyorsun. Yine beni darboğaza sokuyorsun. Yine diyorsun ki kaderimiz senin dudaklarından çıkacak iki tane lafa bağlı. Sana yüzlerce kez seni seviyorum dememe rağmen yüreğine inandıramadım. Yüreğin bana inanmadı. Hep şüphe duydu. Şüphe duymaya da devam etti. Şimdi Şura, benim ağzımdan çıkacak iki tane laf o masum kadını öldürür. Bizim yollarımız ayrı artık. Hoşça kal.
Elveda.